Yeniden merhaba. Bugün kalemimde ne var videosu çekeceğim, çekeceğim. Konuşamadım ya. Arkadan eğer ses gelirse özür, çok çok özür diliyorum. Ee, bu benim okul kalemliğim. Hemen başlayalım. Burada bir unicorn bir hesap makinesi var. Neyse. Ön gözünden başlıyorum. Burada da bir ip kalmış, çıkartayım. Hemen açtım. Bir adet mavi bir stabilo. Bir adet turuncu bir stabilo. Ekran biraz küçük kaldı. Kusura bakmayın. Şöyle kenara koyuyorum. Bir adet tahta kalemi. Re- reklam değil. Bir adet e, her zaman kullandığım, sık sık kullandığım e, kalem. Bu kalemi ben yaptım. İçindeki stickerları falan ben yapıştırdım. Nasıl? Bence çok hoş duruyor. Çok güzel bir kalem. Tükenmez kalem bu da. İki adet şöyle. Bunun diğer renkleri de var da ben sadece bunları kullanıyorum. Hatta kapağı, kapağı ters değişmiş, hemen takalım. Heh. Bu şekilde. Ee, iki adet tıpatıp aynı. Neden tıpatıp aynı hiçbir şekilde bilmediğim için. Bunun tükenmesi bu mu bilmiyorum ama ikisinden birinin tükenmesi azıcık yazdığı için bu iki taraflı. İkisini de aldım. Şu an arkadan biraz ses geliyor. Çok çok özür dilerim bunun için tekrardan. Böyle bir tane kapibaralı ayracım var. Bir, Allah! Bir adet şöyle simli bir uçlu kalem var. Ben sıfır yedi kullanıyorum bu arada bilmek isteyenler için. Şöyle bir dondurmalı uçlu kalemim var. Sonra bu kalem olarak değil de böyle kesici aletini bir sticker'ımı kesmek için falan kullanıyorum. Boyamıyor çünkü bu bayağı keskin. Bıçaklı kalem arası bir şey. Bir şöyle bir eraser'ım var. Silgim yani. Ee, iki tane kalem uç çuk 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 çuklarım var. Bir balık, diğeri böyle şey tutuyor. Bunları değiştirebiliyorum. Orada çok çeşidi var bende. Ee, bir tane daha uç kalem. Hatta bir kalem daha. Bir neredeyse boş bitmiş olan uçkusu. Bir adet tükenmez kalem. Bir adet kromili silgi. Bir adet kapibaralı şey. Aslında bu bunun içindeydi. Sonra çıkartınca ben yenisini yaptım. Yani kılıf gibi düşünebilirsiniz. Bir adet arkadaşıma verdiği kalpli çikolata. Bir adet mısır şeklinde kalem. Bir adet kıskaçlı toka. Bir adet böyle ne olduğunu bilmediğim şöyle bir şey açılıyor böyle. Anahtarı da ben çantamda asılı. Bir adet kalem su, içindekiler çıkabiliyor. Bir adet yeşil stabilo. Bir adet mor bir uç. Ön gözüm bu şekilde bitti. Ha, bir tane daha bir şey. Bu benim en çok kullandığım silgi. Bu da şey yani. E, skrematik. Şimdi ön, ön tarafı arka tarafı. Aslında burası ön. Ama ben buraya arka diyorum. Hemen açalım. İki adet kapibaralı Sticker defteri. Ee, iki adet. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. Sticker defterleri. Bir adet kapibaralı bir not defteri. Bir adet e, pandalı bir kalem daha. Ah, arabalı bir araba işte, anahtarlık. Postitler kullanmam için. Ee, ve arkadaşım verdi ama kafası koptu. Koptu. Neyse işte boşverin. Kopan bir tane Squid Game böyle, böyle açılabiliyor. Neyse. Kalemliğim bu şekildeydi. Dışı da böyle. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sizce nasıl? Ağzımı çok mu eşyam? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.